Mustafa, Mustafa Hoca bir sual soruyor. Selamun Aleyküm. Bu zaman İsa Nefesi Risale-i Nur ise Kut Boğazam Hazretleri de Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin mümessilidir diyebilir miyiz? Diyemeyiz, hayır. Diyemeyiz. Mümkündür ama mutlaka değil. Mustafa Bey kim? Mustafa Hoca efendim. Mustafa Keskin. Ha, bizim Mustafa Hoca manisha evet. hmm. Kutbu Medar Hazretleri Umun İslam Kütüphanesinin sahibi. Umun İslam ahlakının, Umun İslam gidişatının ve bütün beşeriyetin bazen bütün beşeriyete bakıyor, yani Müslümanlara bakmıyor. Alemde kutup bedende ruh gibidir. Yani kafiri de, Müslümanı da, mürtedi de, münafığı da hepsi Kutbu Azam'ın tasarrufundadır. Kayyumiyet cilvesi taşır yani kayyumiyet, kayyumiyet sırrı kutba azama bağlıdır. Alemin duruşu onun duası hürmetinedir. Kutba azam böyledir. Risale-i Nur Risale-i Nur belli bir maksat için belli bir beldede sonradan da alem-i açılacak bir harekettir. Yani bidayette milli vası gösteriyor Risale-i Nur başlangıçta. Türkiye'ye mahsus, Anadolu'ya mahsus bir millilik vasifesi göster vaziyeti gösteriyor. İkinci hizmet devresinden sonra alem İslam'a açılacak. Daha İslam davası. O zaman kutba azam mutlaka Risale-i Nur'dan olur. Veya Risale-i Nur mutlaka onun programı olur. O zaman. Ama şimdi öyle denilemez. Şimdi risale Nur henüz ikinci hizmet devresini tahakkuk ettiremedi, ettirmedi. Yani millilik vası devam ediyor risale Nur'un. Adeta yani ben anlaşılsın diye söylüyorum. Millilik İslam'da yoktur da millilik vası devam ediyor. Yani bir şeye hilafet merkezine mahsusiyeti devam ediyor şu anda. Onun için elbette kardeşlerimizin e, Risale-i Nur talebelerinin çalışmalarını şükranla karşılıyoruz. Hepsinin hayranı kurbanıyız yani. Canı gönülden hayranı kurbanıyız. Çok gayret gösteriyorlar. Yani Rusya'ya çeviriyorlar, İngilizce'ye çeviriyorlar. Yok, Arapça'ya Yok, Türkçe'ye, yok. Şimdi bu Balkan dillerine de çevirmişler. Hiç memnuniyetten başka, Allah razı olsun başka bir şeyimiz yok. Yalnız şu anda Risale-i Nur'un vazifesi, esas vazifesi Anadolu'daki hilafet merkezindeki Süfyaniyet Komitesi'nin rejimi bid'akârhanesini ortadan kaldırmaktır. Vazifesi budur. Bu vazifeyi bırakıp başka şeylerle birinci derecede meşgul olmak. Meşgul olunur yani. Elbette oraya, oraya o dile de çevirelim. Ona bir şey demiyorum. Ama evvela bütün gücümüzle hilafet merkezindeki tahribatı Sufyan Komitesi'nin rejimi bir daha karanesini ortadan kaldırmamız lazım. Risale-i işi bu. Bunun için gelmiş Risale-i İkinci hizmet devresi budur. Ha, bunu yaptıktan sonra elbette bütün alem İslam'a açılacaktır. İt cemahir-i müttefika İslamiye dış işlerinde bağımlı, iç işlerinde serbest bir İslam Cumhuriyetler Birliği kurulacaktır. Dış işlerinde bağımlı, iç işlerinde serbest İslam Cumhuriyetler Birliği, Cemahir-i Müttefika İslamiye kurulacaktır. Bu da Risale-i Nur vasfeleri arasında. Yani kendi aile efradı per perişan, nana muhtaç, büyük sıkıntılar yaşarken dışarıya bonkerlik yapmanın bir çok fazla bir lüksü yoktur yani. Bizim evvela içeride Hilafet-i Muhammediye merkezine, Hilafet-i Muhammediye bayrağını çekmemiz lazım. Risale-i Nur'un işi budur, vasifesi budur. Bu unutuldu mu, ikinci, üçüncü, beşinci plana düşürüldü mü Risale-i Nur talebeliği düşer. Ki o değil çünkü. Başka şeylerle uğraşıyor. yapacağız? Evet. Risale-i Nur'a geçelim. Efendim Kutbu Azam Kainatın ruhu ise Gafs-ı Azam'ı ne oluyor Gafs-ı Azam, daha... gafs azam Kutb-ı Azam'ın sağında oturan zattır. İbriz öyle diyor. En yakın yardımcısıdır yani. Birinci yardımcısı. Bu 26. sözün zeylini tekrar okuyorum. 26. söz. Zey. Ne diyor işte Hazretleri? Birinci Dünya Harbi'nin ev ailinde muhteşem bir meclise beni davet ettiler. Ey helaket felaket asrının adamı senin de reyni var. Reyni beyan et dediler. Oraya Nariç orada olan şeyler yine. Ey felaket, helaket asrının adamı senin de reyin var. Fikrini beyan et. Ayakta durup dedim. Sorun, cevap vereyim. Biraz baştan oku. Emsalini görmediğim hani baş tarafı öyle ya. meclise davet edildi. 1338 senesi Hı. Eylül'ünde Dehrin Hüda 1338 1335 1335 1335 106 sene önce Hicri'ye göre 106 sene evvel 106 sene geçmiş evet, yani, Miladi kaç tarih olur? 1335 mi? 1935 1935 1917 falan 17-18 Rüyada bir hitabe 1335 senesi Eylül'ünde dehrin hadisatının verdiği yeisle şiddetle muzdarip idim. Bu kesif zulmet içinde bir nur arıyordum. Bir daha baştan. 1335 seneyi senesi Eylül'ünde. Eylül. Evet. Dehrin hadisatının verdiği yeisle şiddetle muzdarip idim. Bu kesif zulmet içinde bir nur arıyordum. Madem rüya olan yakazada bulunamadım. Manen rüya olan yakazada bulunamadım. Hakikaten yakaza olan rüyayı sadıkada bir rüya ziya gördüm. Tafsilatı terk ile bana söylettirilmiş noktaları kaydedeceğim şöyle ki bir cuma gecesinde nev ile alemi misale girdim. Biri geldi dedi mukadderat mukadderasa Mukadderatı İslam için teşekkür eden bir meclisi muhteşem seni istiyor. Gittim gördüm ki münevver emsalini dünyada görmediğim selef-i salihinden ve asarın mebuslarından her asrın mebusları içinde bulunur bir meclis gördüm. Hicap edip kapıda oturdum. Hicap edip kapıda durdum. Onlardan bir zat dedi ki Ey felaket Helaket asrının adamı Senin de rehin var Fikrini beyan et Ayakta durup dedim Sorun cevap vereyim Biri dedi Bu Mağlubiyetin neticesi Ne olacak Galibiyet Galibiyette ne olurdu bu mağlubiyetin neticesi ne olacak? Galibiyette ne olurdu? Dedim, musibet şer mahs olmadığı için bazen saadette felaket olduğu gibi felakette dahi saadet var. Eskiden beri ila, ilahi kelimetullah ilahi kelimetullah ve bekay istik, istikbaliyeti İslam için farz-ı kifayeti cihadı derühte ile kendini yek vücut olan alem İslam'a fedaya vazifedar ve hilafete bayraktar görmüş olan bu devleti İslamiye'nin felaketi alem İslam'ın saadeti müstakbelisiyle telafi edilecektir. Evet, neyse. Demek ki meclis-i mebusana üstadı davet etmişler. Her asrın mebusları içinde bulunan ve selef-i salihinden emsalini görmediğim. Emsalini görmediğim. Büyüklerin meclisine davet ediyorlar. Ne diyorlar? Ey felaket helaket asrın adamı. Reyini beyan et senin de reyin var. Yani felaket helaket asrının sahibi demektir. Onu davet etmişler. Ne zaman? 1918'de. 1918. Yani Osmanlı parçalanmış. İslam dağılmış. O aradaki mecliste çağırıyorlar kendisini. zaman yalnız Risale-i Nur yazdıktan itibaren sahibi zaman olmamıştır yani. Başından beri öyledir. Bunlar dünyaya geldiği zaman öyle gelirler. Sonradan ellerine bir şey verilmez yani bunların. Evet, buyurun.